Petroturk T V'den herkese merhabalar. Ben Özge Esen. Sektörden haberlerle karşınızdayız. BOTAŞ bir Temmuz itibariyle uygulanacak doğalgaz satış fiyatlarını açıkladı. Yapılan açıklamaya göre sanayi ve doğalgazla çalışan santrallere indirim yapıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez de doğalgaz maliyetlerindeki yüzde dokuz virgül yedi ile yüzde on iki buçuk arasındaki düşüşün üretim ve istihdama pozitif yansıyacağını ifade etti. E P D K, yenilenebilir enerji kaynaklarından elektrik tedarik etmek isteyen tüketicilerin kullandıkları enerjinin bu kaynaklardan üretildiğini şeffaf ve güvenilir bir şekilde tüketicilere kanıtlanabilmesini sağlayan yenilenebilir enerji kaynak garanti belgesi için yönetmelik çalışmalarını tamamladı. Kapasite mekanizmasından yararlanan üretim tesislerine yapılacak ödemelere ilişkin liste T H H'ın internet sitesinde yayımlandı. Buna göre kapasite mekanizması kapsamında yer alan kırk beş santralden otuz altısına Mayıs ayı için toplam iki yüz yirmi dokuz milyon doksan bin elli iki lira ödenecek. En yüksek ödeme on altı virgül bir milyon lirayla Soma Termik Santral Elektrik Üretim A Ş'ye yapılacak. Türkiye İstatistik Kurumu ile Ticaret Bakanlığı tarafından oluşturulan geçici dış ticaret istatistiklerine göre Türkiye'nin enerji ithalatı için ödediği tutar Mayıs'ta geçen yılın aynı ayına göre yüzde altmış beş virgül üç azalarak bir milyar iki yüz altmış dokuz milyon iki yüz yirmi bin dolara geriledi. Gaziantep ve Kilis'in çeşitli bölgelerine faaliyet gösteren Gazdaş, doğalgaz dağıtım hizmetlerini bundan böyle Zorlu Enerji ismi ve logosuyla sürdürecek. Türkiye'nin ilk yerli sondaj gemisi Fatih, yirmi altı Haziran'da Trabzon Limanı'nda gerçekleştirilen kule montaj işlemlerinin tamamlanmasıyla çıktığı seferinin ardından Zonguldak'ın Çaycuma ilçesine bağlı Filyos beldesi açıklarına geldi. Türk Akım'ın her iki hattından sağlanan doğalgaz akışı yıllık bakım çalışmalarının tamamlanmasının ardından yeniden başladı. Haftanın önemli gelişmeleriyle karşınızdaydık. Tekrar görüşmek üzere.